Evet, bugün Tung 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 Sahur'un oyunlarına bakacağız. İlk oyunumuz Hantu Tung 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 Sahur 3D. Açalım. İnşallah virüs yemem bu oyunlardan. İlk bir sesi kısayım, korkuyorum. Anladım. Bu çok korkunç bir oyun falan diyor. Selam Tung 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 Sahur. Başlayalım. Brawl Stars'ta elmas istemiyorum. Ben Brawl Stars oynamıyorum.
Allahu Ekber. Kapa sesi, kapa kapa.
Azıcık açtım. Sahurlu Tung.
Aa!
Tung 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 Sahur geliyor. Anam.
Oh! Biz. O nasıl jumpscare'di lan be?
Lan ölmedim. Ölmedim. Lan evin içinden geçiyorum. Bu nasıl oyun? Sahur Bey. Geliyor. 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 Nerede?
Ha şurada.
Allah. Sahur abi. Lan bir de aşırı korkuyorum. Çık. Vay be, bu kadar korkunç olacağını düşünmemiştim. Evet, diğer oyunumuz Tung Tung Nightmare. Ayo bu oyun. Az önce bu oyunu. Ayo. İkisini de aynı kişi yapmış herhalde.
Bu fırsat
Lan her yerden tung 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 sahur çıkıyor. Ha, özellerini tıklayacağım. Gidin lan. Gidin lan. Gidin lan.
Aslında bu oyun güzel.
Diğer ama aşırı korkunçtu.
Dur gelme. Gelme gelme gelme. Tam bir pro gibi oynuyorum.
Kes lan. Hayır dur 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 tung sahur dur. Hayır dur dur. Öldük ya. Neyse çıkalım. Ama bu oyun gerçekten güzeldi. Diğer oyuna göre. Tümünü kapat. Şimdi son oyunumuz Tung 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 Sahur Simülatör. Bu oyun da bence ilk oyun gibi çıkacak. Yani korku oyunu. Sahur abi.
Ha biz tung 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 savuruz. Hayır yok. Dur tung tung.
Lan dur. Evet, çok mantıklı bir oyun. Bu korkunç değil ama.
Bu gerçekten korkunç değil.
İlk oyun korkunçtu. Bu ne lan? Şimdi kaçalım. Gelecek birazdan. Buradan devamına gidemiyor. Ha yok, gidebiliyorum da. Ah, sahurlu tung tung geliyor. Yo gelmiyor herhalde, gitti. Aa yok, geliyor.
Tung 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 sahur. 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 Tung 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 sahur.
Tamam, bu eve saklanayım. Beni gelebilir misin bu eve? Aa lan ne oluyor? Oyunun kontrolü çok zor.
Tung tung sahur.
Neyse, bugünkü videom bu kadar olsun. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler.